Değerli izleyenler, emtia fiyatlarında yılbaşından bu yana baskı sürüyor. Diğer değerli metallerin çoğu yaklaşık 6 aydır negatif seyirde, ons altınsa sadece %6,3 oranında yükseldi. Uzmanlar Eylül ayından sonra emtia piyasasında yükseliş trendinin başlayabileceğini belirtiyor.
Küresel resesyon endişeleri ve faiz artırımlarının devam edebileceği ihtimali, emtia fiyatları bu iki endişeyle baskı altında kalıyor.
Piyasaların şu anda en önemli takip ettiği veriler Amerika'dan ve Avrupa'dan gelecek olan enflasyon verileri ve büyümeye yönelik veriler, istihdama yönelik veriler diyebiliriz. Piyasa bunlara göre hareket ediyor. Bunlar da dolar endeksini etkiliyor ve dolar endeksi de tüm emtiaları etkileyen unsur.
Yılbaşından bu yana altında yükseliş %6,3 ile sınırlı kaldı. Gümüş fiyatları %3'e yakın geriledi. Diğer değerli metallerden kurşun ve platinde %3 civarında değer kaybı yaşandı. Düşüş alüminyumda %18'i, çinkoda %22'yi, paladyumda da %30'u aştı. Peki gelecek dönemde ne bekleniyor?
Haziran'la Eylül arasındaki dönemi ki zaten Temmuz'dayız, bir miktar daha böyle yatay bir piyasada geçeceğini ama Eylül'den sonra yıl sonuna kadar ise emtiaların genelinde özellikle endüstriyel metallerde ve bakır, nikel, kurşun gibi emtialarda daha pozitif seyirlerin olduğu ve artık yükselen trendlerin başlayacağı bir dönemi göreceğimizi düşünüyorum.
Tarım emtiyası cephesinde de durum oldukça karışık. Kakao %29'la yılbaşından bu yana en fazla kazandıran tarım emtiyası. Şekerde de %18'e yakın artış var. Fiyatlar soya fasulyesinde %11, buğdayda ise %19'a yakın düştü. En fazla kaybettirense %25,5'lik düşüşle mısır oldu.